Değerli arkadaşlar, sesimizin ulaştığı tüm Uluğ işçisine sesleniyoruz. Yaklaşık 2 ayı aşkın bir süredir birlikte beraber hazırlamış olduğumuz toplu iş sözleşme süreçlerinde, birlikte beraber oluşturduğumuz taleplerimizde sonuna kadar biz sendika olarak arkasında durmak için elimizden geleni yaptık. Her yapılan görüşmelerde bize içeriden söylenenler, kafamızdaki rakamlara yakın rakamlar telaffuz ediyorsunuz. Biz bu anlaşmaları mutlu sona ulaştıracağız. Sizin üyelerinizse bizim de aynı zamanda işçilerimizdir. Mağdur olmasını kabul etmiyoruz diyenler bize bugün en yüksek önerdikleri ücret 14.230 lira denilen yemeği, yolu, her şeyi içinde dahil sefalet ücretidir. Açlığa mahkum etmektir tüm Uluğ çalışanlarını.
Kabul etmiyoruz.
Bunu asla kabul etmeyeceğiz.
Kabul etmeyeceğiz.
Biz en başından beridir söylediğimiz tek bir gerçeklik var. Çocuklarımızın rızkını, evimize götüreceğimiz ekmeği burada patronların iki dudağın arasına bırakmayacağız diyerek bu yola çıktık. Gün birlik günü, gün kavga günü, gün mücadele günü, gün sesimizi yükseltme günü. Ya geleceğiz burada taleplerimize sahip çıkacağız ya da çok açık net söylüyorum, İngiliz sermayesinin burada borazanlığını yapanların sefalet ücretine mahkum olarak yaşayacağız. Biz buradayız. Kalkmıyoruz. İşçi arkadaşlarımızdan da başka hiç kimseye de güvenmiyoruz. İnsanca yaşayacak bir ücreti alana kadar birlikte mücadeleyi de yükselteceğimize, kavgadan kaçmayacağımıza, gerekirse bu kapıda açlıktan da ölecek de olsak enerji işçisine yakışır bir toplu iş sözleşmesini hayata geçirmeden de bu süreci sonlandırmayacağımızı söylüyoruz. Çağrım tüm işçi arkadaşlarımıza. Gelin çocuklarımızın geleceğine birlikte sahip çıkalım. Gelin sofradaki ekmeğimizi bir dilim daha büyütmek için sahip çıkalım. <coughs> Uluğ kapısındayız. Tüm işçi arkadaşlarımızı da buraya davet ediyoruz. Bizlere huzur yokken çok açık net söylüyoruz. Sefalet ücretini bize mahkum edenlere de huzur yok diyelim. Biz buradayız ve ayrılmıyoruz.